Diyarbakır'da yaşadıkları tek göz oda evleri mezarları oldu. Yenişehir ilçesine bağlı Alangör Mahallesi'nde Özcan ailesinin oturduğu evde sabahın erken saatlerinde yangın çıktı. Yangında evin reisi Murat Özcan, eşi Leyla, çocukları Azat, Mehmet ve Gülistan hayatını kaybetti. Yangın sonucu ev kül oldu. Yangınla ilgili soruşturma devam ederken büyük bir dram ortaya çıktı. Özcan ailesinin yıllardır büyük yoksulluk çektiği öğrenildi. Evin reisi Murat Özcan'ın inşaatlarda iş bulduğu zaman çalıştığı, iş olmadığı zamanlarda ise köyde kaldığı öğrenildi. Özcan'ın yoksulluktan dolayı tek gözlü bir ev yaptığı, orada kaldığı öğrenildi. Odanın bir bölümünü mutfak olarak kullandığı ve orada tüp olmadığı için de soba yaktığı belirtildi. Havaların ısınması nedeniyle yemeklerini soba yerine elektrikli ocakta pişirmeye çalışan ailenin ocaktan çıkan yangın sonucu hayatını kaybettiği ortaya çıktı. Ailenin yakınları, ailenin dumandan zehirlendiğini zannettiklerini belirtirken babanın ölen çocukları ısrarla eve çağırdığını söyledi.
Bizi bırakmadı. Onlar yani altı zaman karakol geldi. Değişik partilerin temsilcileri geldi.
Ne olmuş? Ölüm olayı nasıl olmuş?
Ölüm olayı bizim düşüncelerimiz ya zehirlemeden olabilir, dumandan.
Evet.
Yani ona kadar da iki yeğenlerimiz küçük kardeşinin evindeydi. Hatta bu gece burada kalsın dediler ama o ısrarla telefon açtı. Çocuklar eve gelsin. Özlediğim gibi geldi. Ben de saat 9.30'da onunla telefonla görüştüm. 9'dan buçuktan gel bir yerde oturalım. Ben inşaatta çalıştım valla, yorgunum işte. Öyle yani.